Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Python programlama kursuna hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu eğitim serisine başlamadan önce kısaca neler yapacağımızı, nelere değineceğimizi ve Python ile neler öğrenebileceğimize bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bu eğitim serisinde yaşadığımız zorluklarda yeri gelecek birbirimize yardımlaşacağız, yeri gelecek sohbet muhabbet edebileceğimiz bir yer oluşturmak için bir Discord sunucusu açtık arkadaşlar. Eğer Python veya programlamaya ilgi duyan arkadaşlarımız varsa yapay rehber diyerek Discord sunucumuza bekliyoruz. Linke de profilden ulaşabilirsiniz. O zaman bu eğitim serisinde neler göreceğimize bir bakalım. İlk olarak dostlarım, bir programlama dili öğrenirken bu herhangi bir programlama dili olabilir. Bu programlama diliyle neler yapabileceğimiz daha önemli. Bir dili öğrenmekten daha önemlisi bu dille neler yapabileceğimiz de bu kadar önemli. Biz Python ile temel ve ileri seviye programlama dilini öğreneceğiz. Ve Python öğrendikten sonra masaüstü uygulamaları geliştirebilecek düzeye geleceğiz. Veri analizleri ve veri görselleri yapacağız. Nesne tabanlı programlama ve robotik kodlama gibi diğer alanlara yönelebileceğiz. Bunlarla beraber eğer bir internet sayfası veya Instagram sayfası gibi normal işletme hesabı tarzında yeni sayfalar oluşturabileceğiz arkadaşlar. Son olarak örneğin günlük işlerimizi yapabileceğimiz bot yazımı kodlamasını da öğreneceğiz. Bu bot yazımı gündelik işlerimiz için bize çok yardımcı olacak. Tabii ki bu eğitim serisinde bunların hepsini Python'u bitirdikten sonra yavaş yavaş öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Bununla beraber eğitim serisine nasıl çalışmalısınız? Bu da önemli. Yani bir programlama dilini öğrenirken nasıl çalışmanız gerektiğini ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Ben kendim de öğrenirken uyguladığım bazı taktikleri size yöneltmek istedim. Umarım sizin için de faydalı olacaktır. Arkadaşlar bu sadece programlama öğrenirken değil, herhangi bir şey öğrenirken de dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Örneğin bizim dersimizi öncelikle izleyeceğiz. Yani öğrenci olarak izleyeceğiz ve bu dersi öğreneceğiz. Bundan sonra bol bol uygulamalar yapacağız. Uygulamaları öncelikle siz, sonradan soru çözümünü izleyerek bol bol da tekrar ederek bu bilgileri pekiştireceğiz arkadaşlar.
Tabii ki programlama öğrenirken aceleci davranmamak da çok önemli. Çünkü bu zor bir iş olabilir. Sıfırdan öğreniyoruz ve hiçbir şey bilmiyoruz. O yüzden aceleci davranmayalım ve pes de etmeyelim arkadaşlar. Hatalarımızın ve problemlerimizin üstüne gidin. Yani biz herhangi bir hatayla karşılaştığımızda veya anlayamadığımız bir yerler olduğunda kesinlikle bunların üzerine gidin arkadaşlar. Yapacağımız uygulamaları ve dersleri kaydedeceğiz. Zaten size kaydetmeniz gereken yerleri öncelikle söylüyorum. Ondan sonra derslerimizi işliyoruz. Tabii ki bunlarla beraber soru sormaktan ve yardım almaktan asla çekinmiyoruz. Çünkü birbirimize yardım edip iletişim halinde kalırsak çok daha verimli bir şekilde öğrenmiş oluruz. Bu yüzden Discord sunucumuza veya yorumlarda lütfen zorlandığınız yerleri belirtin arkadaşlar. Son olarak ise basit düzeyde bir İngilizce geliştireceğiz. Çünkü tüm programlama dilleri İngilizcedir. Biz ise yavaş yavaş sıfırdan basit bir düzeyde İngilizcemizi geliştireceğiz arkadaşlar. En önemli nokta ise herhangi bir şey öğrenirken veya hiç bilmediğiniz bir konuya yönelirken kendinize güveniniz ve istikrarınızın kesinlikle olması gerekiyor. Bunun üzerine basıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü eğer kendinize güveniniz olmazsa bu dediğim koşulların hepsini kolaylıkla atlatabilirsiniz. Bu yüzden istikrarlı olalım ve kendimize güvenelim. Peki o kadar dedik işte programlama dili öğrenmeliyiz. Ee, farklı farklı programlama dilleri var. Fakat neden Python öğrenmeliyiz? Bunun üstünde biraz da konuşalım. Dostlarım, Python bilindiği gibi de geniş bir kullanıcı kitlesi var ve yüksek seviyeli bir programlama dili. Neden böyle? Çünkü basit, okunaklı, anlaşılır bir söz dizimine sahip, hızlı ve kolay programlama yapılmasını sağlıyor. Bununla beraber okunaklı ve anlaşılır bir söz dizimine sahip olmasıyla kod yazmak daha kolay bir hale geliyor ve kodlarımızı daha hızlı bir şekilde yazıyoruz. Zaten Python arkadaşlar nesne yönelimli bir programlama dilidir. Çünkü bu sayede veriler daha rahat işlenir ve birleştirmek daha kolaydır. Tabii ki Python birçok işlemi otomatikleştirmeye ve tekrarlanan işleri hızlı bir şekilde yapmaya yardımcı olacaktır arkadaşlar. Bir programlama dilinin ücretsiz olması da çok iyi bir şey. Çünkü bazı programlama dillerinde bazı özellikler ücretli olabilir. Python yine burada çok önemli bir şeye sahip. Çünkü Python'un tüm kaynakları ücretsiz. Açık kaynak kodlu ve zengin bir kütüphaneye sahiptir arkadaşlar Python. Birçok işlev için hazır modül bulunur. Tabii ki bu modüller sayesinde programlama sürecini daha hızlı ve kod tekrarının önüne geçerek sade bir kod yazmanın ne kadar kolay olduğunu hep beraber ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Dostlarım, sonuç olarak Python kolay anlaşılır söz dizimi, geniş kütüphane desteği ve kullanım alanlarının çokluğu sayesinde popüler bir programlama dilidir. Yeni başlayanlar için ideal seçenek olması nedeniyle her geçen gün daha fazla kişi tarafından kullanılmaktadır. Biz de Python ile harika bir eğitim serisi çekmeye çalışacağız. Beraber öğreneceğiz ve beraber gelişeceğiz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.